Evet, başka bir günden herkese merhaba. Öyle yağmur yağmış lo. Öyle yağmur yağmış lo. Baksana. Bizim dayı yine orada. Gidiyoruz şimdi, bir arabamız var. Bu saatte ya. Cumartesi günü saat 9'da adam istiyor ya. Cumartesi günü saat 9'da istiyor aga. Lan cumartesi günü. Gerçi burada cumartesi de mesaiden sayılıyor arkadaşlar. Burada cumartesi, burada hafta 5 gün değil. 6 gün. Ne bileyim, Türkiye'de nasıl unuttuk. Gidiyoruz, orada bakacağız. Görüşeceğiz inşallah. Ulan şimdi geldik de. Araba şurada. Buz gibi lan hava. Vallahi var ya, dondum soğuktan ha. Hiç alacak, giyecek bir şey almadım. Bu kalmış arabada, bunu giyeceğim üstüne. Bu da kirli lan. Neyse, yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz anasını satayım. Ne yapacağız? Takım elbiseyle mi çalışacağız kardeşim ben? Telefon mu çalıyor? Takım elbiseyle mi çalışacağız kardeş? Üşüdük. Cumartesi günü sabahın 9'unda ne işimiz var bizim? Yapamadım mı öğlene doğru? Neyse. Nasıl kardeşim renk kombinasyonu, sarı ve mor. Güzel değil mi? Hadi bakalım. Şimdi arabamıza bir bakalım kardeşim. Bir göz atalım. Anahtarımızı alalım. Ah, araba temiz gözüküyor. Az önce ben baktım da. Eski bir BMW. Oo bak şimdi görüyor musun? Kardeşim benim arabasına iyi bakan adam nasıl belli oluyor? Ananı avradın. Sakin ol lan. Bak görüyor musun? Ya var ya. Bu adamı göreceksin kardeşim. Diyeceksin ki hemşerim sana helal olsun. Bak şu yaşta bir araba. Bu araba kaç model? 2008-2009 model falan. Bakar mısın şu temizliğe? Adamlar 2023-2024 model arabanın anasını belliyorlar aga. Koltuğu öne alalım. Manuel vites araba. Adam diyor ki ya alabilir misin diyor hareket ettirmen gerekirse. Sen ne konuşuyorsun lan değişik dedim adama. Sen dedim bizi ne sanıyorsun lan dedim. Sen bize dedim manuel araba kullanabiliyor musun diye mi soruyorsun dedim. Çakal. Kardeşim tertemiz araba ya. Helal olsun sana dayıcım. Helal olsun. Sana helal olsun. Baksana. Bagajı hiç çıkarmasak yeridir yani. Ya var ya, gerçekten seviyorum böyle temiz, titiz adamları. Adam gibi adamları. Kaç senelik araba, şuna bakar mısın ya? Bak tek olan pis olan şey, tek pislik kardeşim paspaslarda, o da kıştan çıktığı için.
Şuna bakar mısın ya? Mükemmel bir araba. Şimdi arkadaşlar bu tarz arabalara biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buhar teknolojisini uyguluyoruz kardeşim. Buhar teknolojisi. Çok uğraşmaya gerek yok. Küçük bir süpürme. Buhar teknolojisiyle birlikte kardeşim. Baksana şu araba temizliğine Allah aşkına. Mis gibi ya. Gerçekten mis gibi. İçim açıldı vallahi. Işıklar nasıl sönüyor lan? Şuradan sönüyor, tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu araba E46'dan sonra efsane olacak araba. Bu kasa o kasa. Hatta şimdiden bile çoktan E46'nın yerini aldı bence. E46 çok eskide kaldı. Bunun temiz ve sağlam bakılanları gerçekten onun yerini aldı. Buharı taktık şimdi. Kaynıyor. Bu kaynadık. Bu kaynayana kadar biz de paspaslara bir su tutalım. Paspasları aradan çıkarmış olalım. Köpeğin biri bir evden avlıyor, diğeri öbür evden avlıyor. Karşılık veriyorlar birbirlerine. 244 binde. 244 binde böyle bir BMW gördünüz mü hayatınızda arkadaşlar? Ben görmedim. Bu temizlikte mis gibi bir BMW.
Arkadaşlar bu arabayı özel bir karışımla yıkıyoruz. Bunda köpük yok. Hatta birazcık daha yakınlaştırayım ve malzemeyi görün. Nasıl bir şey olduğunu.